To Milan Malpensa. Your new departure gate is A38. Letzter Aufruf für alle Passagiere des Pegasus Fluges PC 1046 nach Istanbul Sabiha Gökçen. Bitte kommen Sie umgehend zum Gate B52. This is the final call for all passengers on Pegasus flight PC1046 to Istanbul Sabiha Gökçen. Please proceed immediately to gate B52.
Evet arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk deneyim videomuz. Şu anda Hamburg'dayız ve yolculuğumuz Antalya Side'ye tatile gidiyoruz eşimle beraber. İlk videomuz ve kanalımıza çektiğimiz ilk bir detay olacak. O yüzden çok heyecanlıyız. Sizlere güzel kareler, güzel manzaralar ve ayrıca Serinus Otel'in detaylı videolarını, belki uzun bir video yapmayabiliriz canınız sıkılmasın diye, ama part 1 veya da part 2 halinde size atacağız. Şu anda Hamburg Havaalanı'ndayız ve uçağa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Gel şimdi biraz.
Evet arkadaşlar, pasaport kontrollerimizi geçtik. Uçağımıza da çok kalabalık bir görüntü alamadım. Şu anda uçaktayız. Birazdan uçağımız Antalya'ya doğru kalkacak ve Antalya'da indiğimizde tekrar sizinle birlikte olacağız. Antalya'da görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu anda uçaktan indik. Antalya havaalanındayız. Şimdi pasaport bölümüne doğru böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Şu an sakin görünüyor. Fazla kalabalık yok gibi görünüyor. Bakalım. Antalya'dayız. Kontrole geçtikten sonra tekrar sizinle beraber olacağız. Evet arkadaşlar, havaalanından çıkış yaptık. Ve bizi şöyle bir araç bekliyor. Ama tabii ki bu otele dahil değil. Kendin privat olarak bu aracı alıyorsun. VIPTransfer. Aracın kendisi kişi başına değildir. Bütün aracı 65 euroya kiralıyorsun. Yani ekstradan insan kişi başına bir şey almıyorlar. Araç şu şekilde.
Sizi kapıda bekliyorlar ve buraya kadar size eşlik ediyorlar. İlerleyen saatlerde tekrar aracımıza bindik.
Evet arkadaşlar,
Şu anda otelimize doğru gidiyoruz. Serenis Otel'e doğru yol aldık. Tekrar söylüyorum. Bu VIP transfer ekstra ücrete tabidir. Yani kendiniz ayarlıyorsunuz. Biz de internette araştırdığımıza göre Toprak VIP transferi tercih ettik ki gerçekten de çok güzel. 65 euro komple araç. Yani istersen 4 kişi bin, 5 kişi bin. Arabanın kapasitesi ne kadarsa o kadar binebiliyorsun. Ekstra bir ücret ödemiyorsunuz. Size şöyle aracı göstermek istiyorum. Aracımız şu şekilde. Gerçekten de çok iyi bir şekilde karşılıyorlar. Aşağıya linki, Toprak VIP Transfer'in linkini YouTube'da açıklama kısmında bırakacağım. Ulaşmak isteyenler kolaylıkla ulaşabilir.
Videonun devamı Serenis Hotel'de. Devam edecek Tadinda Yolculuk. Kanalımızı takip edin ve abone olursanız seviniriz.